Her yıl geleneksel olarak sizin katılımınızla düzenlenen A9 TV iftarına bu yılda birbirinden değerli konuklar katıldı. Bu özel davete İsrail ve Amerika'dan gelen Musevi ve Hristiyan din adamları, Türkiye Süryani, Ermeni, Musevi, Rum, Ortodoks ve Katolik cemaatlerinin değerli mensuplarının yanı sıra Caferi, Alevi ve Bektaşi camialarının kıymetli isimleri, Nakşibendi, Kadiri tarikatları, Nur Talebeleri, Milli Görüş Camiası, Hüdapar Camiası da olmak üzere muhafazakar kesimin değerli isimleri, önde gelen masonlar, Türk siyasi hayatının saygın isimleri, farklı görüş ve düşüncelerden aydınlar, yabancı ülkelerin Türkiye başkonsolosları, çok sayıda akademisyen ve yine çok sayıda yerli ve yabancı gazeteci ve sanatçı katıldı. Farklı inançlara, dünya görüşlerine, siyasi partilere ve yaşam tarzlarına sahip yaklaşık 750 kişinin katıldığı iftar daveti, sizin hep eserlerinizde ve yayınlarınızda üzerinde durduğunuz sevginin, dostluğun, kardeşliğin ve barışın güzel bir temsili niteliğindeydi Adnan Bey.
Maşallah, elhamdülillah. Bir Musevi nefreti yaydılar. Bir de çocukluğumuzda anlatırlardı işte onlar böyle çelikten tabut gibi bir şey yapıyorlar. Sivri iğneler var, çok uzun. Yani yaklaşık 50 santimlik iğneler. İçine çocuğu sokarlar, kapağını kapatırlar. Kan aşağı doğru akar o tabut gibi şeyin. O akan kanı da alırlar. Hamur yaparlar, ekmek. İşte hamursuz bayram denen bayram da budur. O çocuğun kanından, Müslüman çocuğun kanından ekmek yapıp yerler. Böyle anlatılırdı. Ve dünyayı fesada götürmek isteyen böyle fasit, bela arayan, hasta adamlar gibi gösterirlerdi. Onun için yani akıl almaz bir kitle o mazlum insanlardan hep nefret etti. Akıl almayacak şekilde nefret ettiler. Sonra gece gündüz biz anlatınca, uğraşınca bu konularla o bela azaldı, azaldı, azaldı. Çok çok azaldı şu an. Daha da iyi olacak inşallah.
Yine iftardan bazı resimler gösterebiliriz Adnan Bey.
Evet.
İyi, Allah mübarek etsin.
Maşallah.
Allah kabul etsin. Hakikaten çok seçkin insanlardı. Fotoğrafını yayınlamadığımız çok önemli zevat da var. Çok önemli kişiler de vardı. Fakat güvenlik nedeniyle halen mühim devlet görevinde oldukları için yayınlamadık. Çok efendi insanlar, mübarek insanlar. Allah hepsinin ömrünü uzun etsin, sağlık, sıhhat, afiyet versin.
İnşallah.
Hepsi de şaşırdılar. Ya bu kadar ayrı fikirlerde insanlar nasıl bir arada oluyorlar? Nasıl birbirini bu kadar çok seviyorlar? Nasıl böyle bir dostluk, kardeşlik ortamı oluyor diye şaşırdılar. Abi gayet normal. Zaten böyle olması lazım normal hayatın. Bunun dışında bir hayat olmaz.